Şirk bir dindir. Demokrasi ise bu şirk dinlerinden bir dindir. Bilindiği üzere bu necis kelimenin aslı Yunanca olup demos yani halk ve kratos yani yönetim, hakimiyet, otorite, egemenlik anlamına gelen iki kelimeden oluşur. Dolayısıyla demokrasi kelimesinin açılımı halkın hakimiyeti, halkın egemenliği, halk otoritesi gibi anlamlara gelir. İnsanların yaratılmasında, kitapların indirilmesinde, peygamberlerin gönderilmesindeki en yüce esas, İslam'daki en sağlam kulp, ibadetlerde Allah Teala'yı birlemek, ondan başkasına kulluk etmekten kaçınmaktır. Teşri, yani yasama noktasında Allah'ı birleyerek ona itaat etmek de işte bu ibadetlerden bir tanesidir. Demokrasi sonradan ortaya çıkmış bir şirk dinidir. Demokratlar kanun koyucu mesabesindedir. Tabiileri ise onların kullarıdır. Demokrasi Allah'ı inkar etmek, yerin ve göklerin Rabbine şirk koşmak, tevhid milletine ve peygamberlerin dinine muhalefet etmektir. Demokrasinin Allah'ın kitabıyla asla örtüşmediğine, hatta örtüşmek şöyle dursun, Allah'ın kitabına birebir zıt olduğuna, Allah'ın ayetlerine birebir muhalefet ettiğine dair birçok delil mevcuttur. Bunlardan bir tanesi şöyledir. Allah Teala Maide suresi kırk dokuzuncu ayetinde şöyle buyurmaktadır. Onların arasında Allah'ın indirdikleriyle hükmet, onların arzularına uyma ve Allah'ın sana indirdiği şeylerin bir kısmından seni saptırmalarından sakın. Demokrasi ilkesi evvela La ilahe illallah yani Allah'tan başka ilah yoktur kelimesine taban tabana zıt olup, bunun gibi Kur'an'daki birçok ayetlere ters düşmektedir. Çünkü yarattıklarına hükmetme ve hayat nizamıyla alakalı kanun koyma hakkı hiç şüphesiz ki ancak onları yaratan ilaha aittir. Yukarıdaki ayetin tersini düşünürsek, demokrasinin kulları şöyle söylemektedirler. İnsanlar arasında onların hoşnut olacağı bir şekilde hükmet, onların arzularına uy, onların isteklerini, arzularını yasalaştırdıkları şeyleri uygulama noktasında seni saptırmalarından sakın. Veya şöyle söylemektedirler. İnsanlar arasında tağutlarının ve dostlarının isteklerine göre hüküm ver. Tağutların onay ve onuru olmadan ne bir kanun çıkar ne de bir yasa. Görüldüğü gibi demokrasi ilkesi yukarıda zikretmiş olduğumuz ayetin birebir zıddıyla Allah'la çekişmektedir. İşte bu apaçık bir sapıklık, Allah Teala'ya apaçık bir şekilde şirk koşmaktır. Bütün bunlara rağmen hala demokrasinin ilahlarına kulluk ettikleri halde kendilerini İslam'a nispet eden sahtekarlara diyecek tek sözümüz var.
Yuh olsun sizlere! Yuh olsun Allah'tan başka kulluk ettiklerinize!